Şimdi Seda yayına bağlanmaya karar vermiş. Alo Seda, hatta mısın?
Hattayım.
Şimdi sen dedin ya cezaevindeki kocalarımı araştırın bilmem neyi, neden cezaevine girmiş.
Evet.
Kadir'in dediklerini duydun, anlattıklarını duydun.
Duydum kısmen.
Hı. Peki ne diyeceksin? Onu da tehdit etmişsin öyle diyor Kadir. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Kimse kimse ile tehdit altında evlenmez. Biri beni tehdit etse ya derim hani bekarken beni tehdit ediyor. Evlenince bu bana ne yapar derim. Ben otelde çalışıyordum o sırada. Otelden beni gelip alan kendisiydi. Bunu eski eşime de sorabilirsiniz. Ve şunu söylüyorum Didem Hanım, e, şu anda cezaevine yatmasının sebebi ben değilim. Tamam, beni bir iki kere darp etti.
Ha, denetimli ser bak denetimli serbestliği varmış ya, denetimli serbestlikten dolayı da e, sen işte bu eski kaynananla sen kavga ediyorsun.
Hayır hayır, kendi kızından şöyle e, Didem Hanım, Kadir'in e, şeyini çıkarabilirsiniz. Adli e, kayıt mı diyorlar tam bilmiyorum. Şimdi
Biliyorum ya, hepsini biliyoruz biz. Bu arada bak şunu söylüyor, diyor ki nüfuslu tanıdıkları var.
evet.
O nüfuslu tanıklarla işbirliği yapıyor, arkasından da böyle erkekleri ağına düşürüyor. Her şeyden önemlisi e, ailen seni kullanıyormuş, baban, abin, bu doğru mu?
Şimdi şöyle Didem Hanım, kesinlikle nüfusta tanıdığım hiç kimse yok ve ben vasıfsız biriyim. Bir öğretmen, bir doktor değilim. Nüfusta çalışanlar bana ne gibi yardımcı olabilirler ki? Yani hayır, bu değil de şöyle söylüyorum, benim annem, benim babam da beni kullanmıyor. Son cep, ceplerindeki son kuruşa kadar çıkarıp bana veriyorlar. Aman benim kızım mağdur olmasın diye. Ama şunu, şunu belirtebilirim e, Didem Hanım size.
Hı hı.
Bu canlı yayına bağlanan bir e, beyefendi vardı. Adı da Turan.
E, Turan Bey, evet, Turan Bey dedi ki bir traktör almışsınız. Traktörün parasını toplamak için hangisi olduğunu unuttum. O kadar çok iddia var ki az önce evet. konuştuğumu unuttum. Bunun üzerine erkekleri anza, yani ben daha doğrusu insanlara böyle iftira atıyormuşsunuz. Ee, işte biz de e, seninle beraber olmuşlar falan filan, zorla morla diye yaptın mı bunu?
Anladım. Şimdi şöyle söylüyorum Didem Hanım, Turan Bey'in geçmişindeki hataları çıkarabilirsiniz. Turan Bey'in beş altı kişiye bu durumdan dolayı yargılanan bir dosyası ve yatış sebebi var. Yani bir tek ben değilim.
Bir dakika, Turan kadınlara fuhuş mu yaptırıyor?
Hani evet, bunun geçmiş raporu da var. Bir sürü kişi var. Bir ben değilim ki.
Peki sana yaptırdı mı?
Şöyle, ben çok küçüktüm Didem Hanım, on dört yaşındaydım.
Nasıl yani?
on dört yaşındaydım o zamanlar.
Ne yap, nasıl on dört yaşındayken Turan e, sana fuhuş mu yaptırdı?
Şöyle anlatıyorum.
Nesini anlatacaksın?
Bunlar e, evleri vardı Turabali mahallesinde. Bunların da yanında bir kız vardı. Kızı da yani bir akraba olma, akrabalar olması lazım. Bir evde dört beş kişi kalıyorlardı.
Evet.
Bunun da zaten raporları mevcut. Bir evde dört beş kişi kalıyorlardı ama orada iki tane bayan da vardı. Yani evin halkı yabancı değil. Hani ben, ben gidip geliyordum onlara. Onlar beni böyle kötü yola düşürmeye çalıştılar. Benim
Böyle bir yere sen niye gidiyorsun peki? on dört yaşındasın. Seni annen baban niye gönderiyor böyle bir yere?
Beni göndermediler. Direkt polis çağırdılar. Bu aile normal değil, kızımızı kandırıyor dediler.
Peki o evde e, o evde sana fuhuş yaptırdılar mı? Bunu yapan kişi de Turan mı?
Bu e, üç dört kişi daha vardı. Bu da zaten gazetede veya e, adli raporlarda kanıtlanmış bir şey. Bir ben değilim yani, onu söyleyeyim. Şimdi şöyle Turan vardı. Bir bayan ismi daha vardı.
Bir saniye, bir bilgi geldi. Bir dakika, ay sen neler yaşamışsın ya. Alo, şey söyler misiniz? Tamam. Aysel ve Cüneyt, bu iki ismi tanıyor musun?
Evet, Turan'ın e, kısmen kardeşi mi ne oluyor?
Yani bu Aysel ve Cüneyt e, Turan'ın kardeşleri mi?
Çok yakın ak- ak- akrabaları, kardeşi ya da mesela abisinin kızı falan, yani şey aynı.
Sana kaç yıl böyle yaptırdılar bu işi?
Çok, e, çok sürmedi Didem Hanım. Ailem bunların beni yanlış yola götüreceğini fark ettiği dakika şikayet etmeye başladılar. Bu durumda iki üç ay içerisinde çözüldü ve e, hepsi de hani cezalarını aldı ki zaten polisler oraya kameralı bir...
Bu arada bu arada bu arada yani şimdi e, Turan Bey, az önce yayın yaptık biz. E, Turan Bey ile ilgili tek bir ihbar gelmedi.
Evet.
Bu arada e, işte seninle ilgili yapılan işlemlerde Aysel ve Cüneyt'in adı var. Turan'dan asla bahsetmiyorsun.
E, Turan arabayı e, götürüp getiren kişi.
Tamam da eğer götürüp getiriyorsa on dört yaşındaki bir kız çocuğuna e, bu şeyde fuhuş yaptırıp çocuğu kötü yola sürüklüyorlarsa bu çocuğun cinsel istismarı birçok suçu barındırıyor. Böyle bir yerde sen Turan'ın adını normalde bu dosyada olması lazım. Neden yok Turan'ın adı?
Dosyada var diye biliyorum.
Yok, hayır, dosyada yok.
Ama hangi dosya?
Aysel ve Cüneyt'in isimleri var.
Ama ha, e, üç kişi diye biliyorum ben. Ya üç kişi garanti.
Sizin o dönemde traktör borcunuz var mıydı peki?
Bunun da zaten hayır hayır yoktu. Varsa bile e, Didem Hanım, benim ailemin mesela ileri geliri, hani ben buna bir şey yapamam. on dört yaşındaki bir çocuk hani ne bilebilir ailesinin traktörünün borcu olduğunu.
Şimdi iki bin on dört, pardon, sen on dört yaşındayken baban Hüsnü gidip e, sen kayıpmışsın o dönem ve seni baban arıyormuş on dört yaşında. Hüsnü Bey gitmiş, demiş ki baban e, benim kızım on dört yaşındaki çocuğum senin hakkında kayıp başvurusunda bulunuyor ve şöyle diyor, diyor ki Aysel ve Cüneyt'in yanında olabilir benim çocuğum diyor.
Doğru. Doğru. Evet doğru.
E tamam, demek ki yani baban onları nereden tanıyor, Aysel ve Cüneyt'i nereden tanıyor?
Şöyle, bizim mahallede evin üç yanında ileri yanında oturuyorlardı. Of. Ve zaten bunların da bu konudan dolayı daha önceden e, olayları olduğu için bizimkiler biliyormuş. Benim de yaşım küçük, bilemiyorum.
Nasıl kandırdılar seni?
Yani ben e, şöyle aslında şöyle başladı. İlk önce mesela böyle kola, çekirdek, hani hatır ve bir şekilde tanıtmaya başladılar. E, haliyle ben de çocuğum. Yani bir kola içtim mi tamam mutlu.
Sana, sana, sana çikolata alacağız, işte bilmem ne alacağız ya kan.
Yok hayır, şöyle şöyle e, Didem Hanım, şöyle çikolata alacağız değil.
Ha. Ay korkun.
Şimdi mesela ilk başta normal arkadaşmış gibi konuşuyoruz bir dönem.
Tamam.
Yani işte böyle cips Bunlar, bunlar da bana böyle cazip geliyor.
Abur cubur alıyorlar sana.
Hani yani cazip geliyor. Hani e, o dönemler bir de yokluk diye bir şey var. Sonra ben de hani bunlara bana iyi, ailem de o ara beni sıkıştırıyor işte bak onlara gitmeyeceksin, onlar tehlikeli, bak geleceğini yakarlar diyor. Ben de o ara hani ailemi dinlemiyorum.
Hı hı.
Yani hani gidiyorum, kaçıyorum, gidiyorum. Çünkü bana onlar daha cazip geliyor.
Bu arada bu arada olay olduğunda on dört yaşında değilsin, on yedi yaşındasın.
on dört on yedi o civarlar işte.
Ama on dört farklı, on yedi farklı.
Ya on yedi olduğumu da düşünmüyorum ama on altı garanti.
Arada hayır ben ama ben bilgiler bana geliyor şu anda. Sen şu anda olay olduğunda on dört yaşında değilsin, on yedi yaşındasın.
Ağzının yalanı.
Yani on dört on yediden küçük olduğumu biliyorum.
Ya kısacası şunu, gelen ihbarda şunu söylüyor. Ee, yani sen işte tabii seni abur cubur, ya on yedi yaşındaki bir genç kızı kimse abur cuburla kandıramaz. on yedi yaşındasın ya artık. Yani, yani abur cuburla kanacak yaşta değilsin.
on sekiz yaş altıydım e, Didem Hanım ben.
Ama biliyorum sonuçta tamam, onu seni yapanlar götürenler tabii ki suç işliyorlar. O başka bir şey. Ee, ama on yedi yaşındasın ve abur cuburla kanacak yaşta değilsin yani.
Evet.
Onu geçelim.
Şimdi abur cuburla kandırdılar demiyorum. Bakın şöyle.
Öyle dedin ya az önce.
Şimdi biz e, tamam bak. Şimdi biz yiyoruz, içiyoruz. Böyle bana cazip geliyorlar. Hani böyle alıyorlar, veriyorlar.
Hı. Sana sundukları, sana sundukları ve vaat ettikleri şeyler sana cazip gelmeye başladı.
Ha. E ben de ne yapsanız Didem Hanım on sekiz bir de ben on yedi yaşından küçük olduğumu hatırlıyorum. iki bin on dörtte olması lazım bu olay.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya sana soracak o kadar çok sorun var ki sen neden gelmiyorsun İstanbul'a?
Ee, şimdi şöyle Didem Hanım, benim geçmişim hakkında yapabileceğim bir şey yok ve şöyle söylüyorum, bu konu yüzünden, bugün bu konuşulan şu anki konu yüzünden zaten o günden itibaren benim Divriği'de adım çıkmaya başladı. Bir beş kattılar.
Yani on yıl, zaten bu yıl, sen şu an kaç yaşındasın? Ya on yıl önce falan olan olaylardan bahsediyorum. Yaklaşık on yıl önce.
Evet, evet Didem Hanım şöyle söylüyorum, şu durumun mağduriyeti var bende.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Yani herkes tabii çok ağır şeyler yaşıyor maalesef. Zaman zaman insanlar, daha doğrusu herkes derken herkes farklı şeyler yaşıyor.
Evet, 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 evet.
Senin yaşadığın çok, eğer bunlar kendi rızanla yapmadıysan çok ağır şeylerden bahsediyoruz.
Evet Didem Hanım şöyle söylüyorum. Bana bir dakika müsaade verirseniz bir mağduriyetinden bahsetmek istiyorum.
Ama Hı.
Şimdi bu olaydan dolayı Divriği'de laf çok büyüdü. Divriği'de küçük yer. Herkes birbirini tanıyor. Ya işte hani kendi istemese olmazdı. Şöyle böyle diye bire beş katılarak benim hayatımı mahvettiler. O yüzden hani ben hatta anneme Divriği zamanında dedim. Anne bak Divriği'den gidelim, başka bir şehre yerleşelim. Çünkü hani burada beni karaladılar bir kere mi? Bunu beni yani onuncu evliliğimi de yapsam Didem Hanım bu durumu sürecekler.
Peki şimdi anladım ya ben yani eğer gerçekten dediklerin şeyse yani e, korku şeyler yaşamışsın.
Ben bu durumun mağduriyetini yaşıyorum aslında.
Ya sana üzüldüm de ben açık söylemek gerekirse.
Evet Didem Hanım, yani kimse istemezdi.
Ama benim benim dediğim e, önemli değil. Sonuçta onların kız onların e, erkek kardeşleriyle evlisin ve kız kardeşler ne diyecek onu merak ediyorum.
Ben şöyle söylüyorum Didem Hanım.
Bir dakika bekle, bir dakika Seda, bir dakika canım, bir dakika lütfen. Esengül.
Ben mağdur oldum diyor Seda.
Mağdur değil.
İnanmıyor musun? İkna olmadın mı?
Yok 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 onu, onu geçecek.
Bilerek isteyerek hepsini yaptı.
Bir tanesi de yalan konuşuyor. Hepsi mi yalan konuşuyor Divriğin?
İnsan bir kere hata yapar, kalkar, hani düşer, kalkar ama e, aynı hatayı tekrar yapmaz. Bu tekrar tekrar yapmış.
Hata bir kere, iki kere, üç kere olur.
Aynen. İnsan hatadan ders çıkarır. Bu ders çıkarmamış.
Bugüne kadar hata yapmış.
Bu kazanç haline getirmiş bunu.
Duydun mu Seda?
Şimdi Didem Hanım, ben bu durumu şu an yapmıyorum ki. Bu durum o zaman olmuş bitmiş bir
Yok.
Yine
Tabii tabii.
şey.
hala
Ben
Ama Kadir dedi ki
yapıyor,
Didem Hanım, ben
bak bir dakika
hala yapıyor.
hastanın...
Sedacığım, Sedacığım bak Kadir dedi ki cezaevindeki kocan dedi ki yani bu bahsettiğimizde yaklaşık bir, bir yıl önce falan. Bir yıl önce sen işte e, şey hep KADES uygulamasını kötü niyetle kullanın.
Evet, evet.
Bu arada çok iyi bir uygulama. KADES uygulaması gerçekten hanımlar zor durumda kaldığınızda kullanın.
Didem Hanım benim kaburgamı kırdı.
Bir dakika. Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Sen kaburganı kıran adamla Yasin'i tanışmaya gerek yok ki. Önceden boşansaydın. Böyle adamla neden evleniyorsun? Onu geç de. Şimdi şöyle diyor ki iddiası şu. Ben e, beni diyor bir şekilde e, şikayetçi olarak gidip başka bir yerde babasının evinde bir ta- taksici tanıdığım varmış. E, kısacası e, sana fuhuş yaptırıyorlarmış hala.
Taksici mümkün değil Didem Hanım. Divriği'de böyle bir şeyi yapmam mümkün değil ve ayrıca benim bu olayım iki bin on dört mi iki bin on beş mi o zaman oldu, kapandı. Ben hastanın altından alıyorum. Üstünden altından alıyorum Didem Hanım. Böylesi bir insan hastanın altından üstünden almaz. Bunu da Yasin biliyor.
Almıyor. Hayır hayır yok.
Evet evet Yasin'e sorabilirsiniz.
Geçeceğim.
Ben hastanın altından üstünden alıyorum.
Ay, yani Taceddin Bey'e mi baktın? Onu söylüyorsun. Anlamadım.
Yok, hasta bakıyordu da
Hayır, Yasin Bey
Hasta
biz sana.
diyorum.
bakıyorum diyor. Hasta bakıyorum
Da
Ama yatalak değildi
diyor.
değil.
Ha.
Didem Hanım. Şey, iki tane
Yani bak
Yatalak, yatalak,
yaşlı çiftin yanında
değil değil
bir
duruyordu.
yani biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
sol taraf
Bak Yasin nerede şu anda? Yasin nerede?
işte işte
E, ne kadar uzaklıkta eve, şey iş yeri?
kırk beş dakika.
E, haftanın belli günlerinde eve geliyormuş, öyle biliyorum.
Ee, şu an arabalarını aldıkları için evet, ama şöyle, biz Sivas'a zaten daha yeni taşındık, bir ay oldu. Olmadı bile.
O da bir, bir saatlik uzaklıktaymış, sürekli eve gelemiyormuş. Bak bir şey söyleyeceğim Seda. Şimdi sonuçta bu e, gündeme gelenlerin çoğu iddia ve bunlar niye gündeme geliyor?
Evet.
E, çünkü ailesi diyor ki e, Seda ile Yasin'in ayrılması lazım. Yasin'i iyi günler beklemiyor diyor bir tanem. Dolayısıyla tek başına bir şey söyleyeceğim bak.
Didem Hanım, Yasin'in evet.
Tek başına gelebiliyorsan ben seni tek başına buraya bekliyorum. Gözüne bakarak ben de arabuluculuk yaparım. Onların gözüne bakarak konuşursun. Dolayısıyla buraya gelmen çok çok önemli. Çünkü ben hatta gündeme getirmediğim başka iddialar da var.
Gelsin.
Ya başka iddialar da var ya.
Didem Hanım gündeme getirebilirsiniz. Ben bazı konuların mağduriyetiyim. Yasin'in başına gelecek hiçbir şey yok.
Var. Hep mağdursun zaten.
Yasin'in başına en ufak bir iş gelirse beni ömür boyu içeriden çıkarmasınlar. Ben bu kadar iddia ediyorum.
İnşallah.
Ama madem mağdur olduğuna inanıyorsan gel buraya, ben senin mağduriyetini ben de çözeyim, sana da yardımcı olayım. Bir tanem yani. Ee, ama bunların hepsini yüz yüze gözlerine bakarak konuşmak istiyorum. Onlar da ikna olmak istiyorlar. Belki temiz bir sayfa açarsın.
Babası da gelsin. Babası da buraya buyursun.
Gelsin.
Bütün ailenizi buraya bekliyoruz kısacası.
Annesi de gelsin, babası
Çünkü onlar...
Annesi de gelsin, babası da gelsin.
da gelsin, burada karşımızda konuşsun.
Tamam ama... Tamam bir tanem. Çünkü e, aile e, yani Aygün ailesi çocuklarından oğullarından vazgeçmek istemiyorlar. Devam edeceğim ama.
İmkanı yok,
Ke-
Dur aşkım benim.
imkanı yok.
kesinlikle.
Dur devam edeceğim. Şimdi